Hepinize merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Nejla Beyza Gümüştop. Bir Garip Podcast'in beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde iki kitap hakkında konuşacağız. İlk kitabımızla başlayabiliriz. Kitabımızın yazarı Jane Austen. Kitabımızsa Can Yayınları'nda Aşk ve Gurur, İş Bankası Yayınları'nda da Gurur ve Önyargı olarak geçmekte. Ben Can Yayınları'ndan okudum ve o yüzden kitabı hep Aşk ve Gurur diye bahsedeceğim. Kitabımız dört yüz elli bir sayfa, bu kalınlığına rağmen akıcı olan bir kitaptı. Biraz böyle sizinle arkadaşınız sohbet ediyormuş havası veren, biraz dedikoduvari bir kitap olduğunu düşünüyorum. Okurken böyle hissedeceksiniz bence. Ben öyle hissettim en azından. Daha öncesinde bu yazara ait başka bir kitabı okumamıştım ama bundan sonra karşıma çıkarsa okumak isterim. Kitabımızın konusuna biraz değinecek olursak, bir ailenin beş tane kızı, bir anne, bir baba, kızlarını evlendirme çabası diyebiliriz. Bu bir eski dönem İngiltere'sinde geçen bir kitap. Kitabımızdaki mekanlar genelde balolar, köşkler, konaklar, o tarz lüks ve eğlence, şatafata düşkün olan yerler. Dediğim gibi kitapta bu aile kızlarını biraz evlendirmeye çabalıyor. Özellikle evin annesi. Diğer kızlar da tabii gönüllerini kaptırdıkları için sonuç pek de şaşılmayacağı üzere bu tarz şeylerle bitiyor. Jane Austen genelde kitaplarını mutlu sonla bitiriyormuş. Bu güzel bir şey. Normalde üzücü kitaplar daha çok piyasada olduğu için bu tarz kitaplar okumak stresten uzak kalmak istediğimiz zamanlarda, kafa dağıtmak istediğimiz zamanlarda çok daha iyi geliyor. Bu da tam olarak öyle bir kitap. Gerçekten kafanız çok yoğun olduğunda, moraliniz bozuk olduğunda hiçbir şey düşünmeden okuyabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kitabımızın kahramanlarından olan Elizabeth Bennet aslında bizi biraz şaşırtıyor. Çünkü başlardaki karakteriyle sonlardaki karakteri biraz çelişkili. Ama bu çelişki aslında çelişki değil de gerçeği anlamak üzerine kurulu. Diğer bir karakterimiz ise Jane Bennet. Bu da Elizabeth'in ablası. Evin en büyük kızı olduğu için tabii ki başlarda evlendirilmek üzere aday gösterilen kişi Jane Bennet oluyor her zaman. Zaten kısa bir süre sonra da kendisine bir aday çıkıyor. Dediğim gibi kitabımız genelde balolarda, danslar eşliğinde, eğlenceler eşliğinde, süslenme, püslenme, zevk, eğlence, şatafat eşliğinde geçtiği için okuması keyifli, moral bozucu bir şey olmayan bir kitaptı. Aynı zamanda bu kitabın filmi de var. Ben filmini de izledim. Filmi dönem filmi olduğu için görsel açıdan mutlu eden bir filmdi. Ben o tarz filmleri seviyorum. Çok izledim mi derseniz sanırım hayır ama izlediğimde mutlu oluyorum. Kıyafetler, dekorlar, evler, balolar mesela, balodaki görseller mesela benim hoşuma gidiyordu.
Filmini de öneririm. Uyarlama olarak çok bir değişiklik yaptıklarını düşünmüyorum. Bu açıdan iyi ama tabii ki de ufak tefek değişiklikler yapılması gerekiyor filme uyarlandığı için. Yine de çok alakasız bir film kesinlikle değil. Sadece bazı yuvarlamalar yapılmış, o kadar. Filmini de izleyebilirsiniz. Kitabı bana Sıla önermişti. Buradan Sıla'ya da teşekkür ediyorum. E, kitapla ilgili sanırım başka söylemek istediğim bir şey yok. Kitabı beğendim. Sizlere de öneririm. Bir de şunu söylemek istiyorum. Benim dikkatimi çekti. Kitabı bitirdikten sonra Jane Austen'ı Google'da arattım. E, ve kapaktaki resimde iki tane kız var. Ben Can Yayınları'ndan okudum. Tekrar belirtmiş olayım. Ve bu iki kız birbirine çok benziyor. Büyük ihtimalle işte birisi Elizabeth Bennet, birisi de Jane Bennet olarak çizilmiş. E, ama bunlar aynı zamanda Jane Austen'a da çok benziyorlar. Bilerek mi yapılmış yoksa denk mi gelmiş bir fikrim yok. Bu sadece fark ettiğimde hoşuma giden bir detay oldu. Evet, bu kitabı böylece uğurlayabiliriz. Tekrar teşekkür ediyorum. İkinci kitabımıza geçelim. İkinci kitabımız Anton Çehov'un Vanya Dayı isimli tiyatro eseri. Podcast serimizde bahsettiğim ikinci tiyatro eseri olacak kendisi. Anton Çehov'un daha önce Altıncı Koğuş isimli kitabını okumuş ve çok beğenmiştim. Hatta tüm kitabın seslendirmesini yayınlamak gibi bir planım vardı. Seslendirmesini yaptım fakat beğenmediğim için yayınlamamıştım. Belki başka zaman tekrar denerim. Tiyatro eseri olduğu için okuması keyifli, akıcı olan bir eserdi ama konusu birazcık karamsar bir konu. Arka kapağını okuyayım. Buradan daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Bu arada kitap seksen altı sayfa. Kısa, hemen bitebilen bir kitap. Zaten bir de tiyatro olduğu için daha da hızlı. Arka kapağını okuyorum şimdi. Çehov'un bin sekiz yüz seksen dokuz yılında yazdığı Orman Cini adlı oyunu daha sonra amaçtan yoksun hayatların çarpıcı biçimde işlendiği Vanya Dayı'ya dönüştü. Bir çiftlikte toplanmış ve her biri kendi mutsuzluğuna gömülmüş karakterler atalet içinde can sıkıntısı ve pişmanlıkla boğuşmaktadır. Kimi yaşlılıktan müstariptir, kimi angaryalarla geçip giden ömrüne, kimi de kaçırılmış fırsatlara hayıflanmaktadır. Bir şeyler ellerinden kayıp gitmiştir ama hayatlarındaki eksikliğin tam olarak ne olduğu müphemliğini korur. Hiçbir sonuca varmayan iç gözlemler sürüp giderken bu melankolik atmosferde bir kahraman yoktur. Vanya Dayı kayıp zamana, gerçekleşmeyen umutlara, boşa harcanan hayatlara ve imkansız aşklara adanmıştır. Aslında okuduğum son cümle kitabı en net açıklayan cümleydi bence. Karamsarlık üzerine yazılmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. Dümdüz bir kitaptı bence. Yani böyle bir olayların bir tepe noktası yoktu. Bir hep düzgün gidiyordu. Hep sıradan bir işleyişi vardı gibi geldi bana. Zaten kısa bir sürede okuduğum için öyle üstünde çok düşünebileceğim bir olay olduğunu da görmedim. Bilmiyorum. Belki hızlı bittiği için, üzerine düşünmediğim için bana öyle gelmiş olabilir.
Daha çok nasıl bir zamanda okunabilir bu kitap biliyor musunuz? Böyle kafanızı dağıtmak istiyorsunuzdur. Öylesine bir kitap okumak istiyorsunuzdur ama uzun kitap okuyacak ya da üstüne düşünmek istediğiniz bir kitap okumak için zaman uygun değildir. O zaman bu tarz bir kitabı okuyabilirsiniz. Anton Çehov'un zaten dili ağır değil bence. Gayet akıcı bir kitap. Hem bitirdiğiniz için mutlu olursunuz. Size motivasyon olmuş olur. Hem de keyif verir. Yani öyle aşırı büyük bir beklentiyle okunması gereken bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Bu arada altıncı Koğuş'u öneririm. Onu çok beğenmiştim ben. Bu kitapla ilgili de çok fazla söylemek istediğim bir şey yok açıkçası. O yüzden bunu da böylece kenara kaldırabiliriz. Benimle paylaşmak istediğiniz, podcast'te konuşmamı istediğiniz konular veya bana sormak istediğiniz sorular varsa bunları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız ve abone olup çana basarsanız da aynı şekilde çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın. İyi günler.